Merhaba arkadaşlar, Açıklise TV'de Edebiyat 3 dersimize hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz marif modeli yeni sistem, yeni sistemli konu anlatımlarımıza devam ediyoruz. Sizler için çok uğraştık. Fasiküle de ekledik. Fasiküle de eklediklerimizi burada anlattık. Eklemediğimiz ufak tefek yerlerde olsa burada değindik arkadaşlar. İnşallah sizi en iyi şekilde bu sınava hazırlayacağız. Ve devamında da yine en iyi şekilde hazırlamaya başlayacağız. Devam edeceğiz. Arkadaşlar ilk de biz hazırlayacağız. Şu ana kadar bakalım bir örneğimiz yok. İnşallah türümüzün son örneği oluruz diyoruz. Ve arkadaşlar birinci temamızdan başlıyoruz. Arkadaşlar bizim birinci temamız sözün ezgisi. Ezgi beste arkadaşlar. Şimdi burada sözün ezgisi temamız şiirle başlıyor. Şiir zengin semboller, çağrışımlar ve ahenkli sesler kullanılarak oluşturulan bir edebi türdür. Arkadaşlar şiir şöyle. Bakın duyguları, düşünceleri kurmaca bir şekilde anlatan, eserlere biz ne ad veriyoruz? Şiir adını veriyoruz. Hocam kurmaca nedir? İşte kurmaca nedir? Hocam kurmaca sözcüğünün kökü ne gençler? Kurmaca sözcüğünün kökü kurmak. Gerçekliği kurgulamak arkadaşlar. Gerçekte olduğundan daha farklı bir şekilde anlatmak. Anlaştık mı? Gerçekliği kurgulamak. Şuraya da yazayım. Kurgulamak. Zaten gerçeği gerçek olduğu gibi anlatırsan bu arkadaşlar yani haber yazısı olur. Ne bileyim gazete yazısı, işte ne bileyim yani zaman yazısı gibi bir şey olur bu yani. Edebi bir ürün olmaz. Edebi ürün kurgu ister arkadaşlar. Kurmacalık ister. Şiirde de kurmaca olacaktır. Gerçekliği kurgusal bir halde insanın içine dokunarak anlatacaksınız gençler. İşimiz bu. Günlük dilden farklı olarak imgelere ve derin anlamlara dayalı özel bir dil kullanılır. Yani işte burada imgeler olacak. Hocam imge ne? İşte sözü mecazlı kullanmak. Anlaştık mı? Mecazlı ifadeler. Yani yine günlük hayatta karşımıza çıkmayacak ifadeler. İmgelere ve derin anlamlara dayalı olarak bir dil kullanacaksın ki şiir oluşsun. Bakın bir şiiri okuduğunuzda size sizin böyle bünyenize hitap edecek. Hani artık böyle sadece kalben hissetmeyeceksin. Bütün benliğinde hissedeceksin. Öyle cümleler kullanacaksınız arkadaşlar. Vardır öyle şiirler. Bakın ve lütfen şiiri sevin gençler. Yani vardır öyle şiirler. Bütün bünyenizde hissedersiniz şiiri. Şiirde ahenk seslerin ve kelimelerin belirli bir düzen içinde kullanılmasından doğar ve şiirin duygusuyla doğrudan ilişkilidir. Şairin iletmek istediği ana duyguya ise tema, yani aşk, özlem, kahramanlık vesaireler denir arkadaşlar. Mesela aşk temalı şiir, işte özlem temalı şiir, kahramanlık temalı şiir deriz mesela. Değil mi? Peki arkadaşlar mesela Cahit Sıtkı'nın Desem Ki şiirinde Cahit Sıtkı ne diyor? Mesela işte sevgilisinin ölümünden bahsediyor.
Diyor ki ama üzülme, müsterih ol. Kabirde böceklere ezberletirim güzelliğini diyor. Ya bu imgeyi yakalayabiliyor musunuz arkadaşlar? Günlük hayatta böyle bir dil kullanabilir misin ya? Hani kabirde böceklere ezberletirim güzelliğini. İşte şiiri şiir yapan budur arkadaşlar. Derinden vurur yani. Bazen ben bazı şairlerin böyle şiirlerini falan okuduğumda ya bu insan mı diyorum ya. Bu cümleler nasıl akmış gelmiş diyorsun ya hani. İşte budur arkadaşlar. İmge dediğimiz, kurmaca dediğimiz dil budur arkadaşlar. Şairler sanatta söyleyişler, semboller ve mecazlar kullanarak kelimelere yeni anlamlar yükler ve böylece özgün bir şiir dili yaratırlar. Yani günlük konuşma dilinden farklı özgün bir şiir dili oluştururlar. Şimdi hocam işte burada işin içine şu girer. Şairlerin ekledikleri mecazı söyleyişler, uzak çağrışımlar, alışılmamış bağdaştırmalar bize örtük iletiyi verir. İşte burada şiirlerde, edebi metinlerde arkadaşlar örtük ileti çok ön plandadır. Açık ileti de vardır. Birazdan öğreneceğiz açık iletinin ne olduğunu. Ama örtük ileti daha ön plandadır. Mesela işte ne diyelim, su 100 derecede kaynar dediğinde bu bir açık iletidir. Burada edebi bir söylem yoktur, imgesel bir anlatım yoktur. Bu direkt öğretilmiş bir metindir. Ancak arkadaşlar işte birazdan örneklerini vereceğiz. Edebi metinler, o imgesel dil dediğimiz diller nedir? Arkadaşlar örtük iletiyle oluşturulur. Açık ileti şairin mecaz ihtiyacı hissetmeden doğada veya kişilerde gördüklerini olduğu gibi aktarması. Bakın örnek verelim gençler. Sözde senden kaçıyorum dolu dizgin atlarla, bazen sessiz sedasız ipekten kanatlarla, ama sen hep bin yıllık bilenmiş inatlarla karşıma çıkıyorsun en serin imbatlarda. Şimdi rahmetli oldu daha arkadaşlar, bir ay bile olmadı rahmetli olalı. Yavuz Bülent Bakiler'in şiiri gençler. Şimdi şair burada rahmetli ne yapmış? Ama sen hep bin yıllık bilenmiş inatlarla demiş. Yani hani inadını, sevgilinin inadını bilemeye, hani neyi bilersin? Bıçağı bilersin değil mi mesela? İşte baltayı bilersin. Bilemek eylemi değil mi arkadaşlar? Tutmuş inadı biletmiş mesela. Bak işte imgesel anlatım budur. Karşıma çıkıyorsun en serin imbatlarla. Şimdi imbat bir rüzgar çeşidi gençler. Rüzgarla birlikte karşıma çıkıyorsun diyor mesela. Yani bunlar gerçek hayatta karşılanacak bir şeyler değil gençler. İşte biz bunlara kurgu diyoruz, imgesel anlatım diyoruz. Ama mesela açık iletiye baktığımızda biz buna örtük ileti diyoruz gençler. Tabii benim yazım çok güzeldir bu arada. Gözleriniz kamaştığında söyleyin bana, ben düzelteyim arkadaşlar. Örtük ileti. Güzellikten gözleriniz kamaşabilir. Gökyüzünün başka rengi de varmış. Bu yaşa gelince öğrendim. Arkadaşlar burada işte ne yapıyor? Gökyüzünün başka rengi de varmış. Bak bu gökyüzünün farklı renklerin olduğunu anlatıyor. Yok mu? Var arkadaşlar. İşte akşam rengi var, sabah rengi var, gündüz rengi var, yağmur rengi var, kar rengi var. Doğru mu?
Arkadaşlar tam olarak bahsettiği günlük hayatta karşımıza çıkabilecek ifadeler. Biz bunlara açık ileti diyoruz gençler. Açık ileti. Anlaştık mı? Peki aslında örtük ileti dediğimiz şey de yine nedir? İmgesel anlatımlar. Derinden bir şeyler öğretecekler arkadaşlar. Hani o öğrettiği şeye dem vurmadan öğretecek. Tamam mıyız? Peki hangisi şiirin diline ait bir özellik değildir demiş. Bir örnek sorumuza bakalım gençler. Kelimeler çağrışım ve ses değerine göre özel bir biçimde seçilir. Arkadaşlar zaten şiiri şiir yapan da budur. Özel bir dil seçilir. Günlük konuşma diliyle sade ve doğrudan anlatım tercih edilir. Ya günlük konuşma diliyle şiir oluşturamazsınız gençler. Anlaştık mı? Cevabımız Bursa olacaktır. Semboller ve mecazlarla anlam derinliği oluşturulur. Az önceden beri konuşuyoruz. Şair duygu ve düşüncelerini estetik bir biçimde dile getirir. Estetik ne demek arkadaşlar? Sanatsal demek. Sanatsal bir şekilde ifade eder. Arkadaşlar erkek arkadaşlar bilir. Şimdi cuma namazına gittiğimizde hutbe okunur. Hani imam yüksekçe bir yere çıkar. Orada hutbe okumaya başlar. Arapça bir metindir. Hani elhamdülillah, elhamdülillah diye başlayan metin. Arkadaşlar o metin Osmanlı döneminde şiirdi mesela. Şiirsel bir biçimdeydi. Niye? Çünkü o hutbe dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Vaazdır, tamam mı? Vaazdır. Adam orada ne yapıyor biliyor musun? Hani vaazı şiirsel forma dökmüş Osmanlı döneminde. Niye? Çünkü şiirin etki alanı daha güçlüdür ya. Etki alanı daha güçlü olduğu için daha iyi tesir etsin, daha iyi etki etsin diye. Bir şiirsel üslupla söylemek var, bir de günlük konuşma diliyle söylemek var. Etki alanları daha farklıdır arkadaşlar. İşte şiirin günlük hayattaki önemini buradan anlıyoruz arkadaşlar. Şiiri sevin, benden söylemesi. Peki şimdi hocam buraya kadar gelmişken şimdi temamızın içeriğinde koşuk, koşma, işte varsığı, sagu, sav gibi konular işlenecek. İşlemeden önce amcalarımız ne yapmışlar? Burada Karacaoğlan'a bir dem vurmuşlar. Hocam Karacaoğlan aşık edebiyatı dediğimiz halk edebiyatı üçe ayrılıyor. Aşık edebiyatı, tekke edebiyatı ve arkadaşlar anonim halk edebiyatı olmak üzere üçe ayrılıyor. Aşık edebiyatı dediğimiz edebiyatın en güçlü ismidir Karacaoğlan. En güçlü ismidir. Adana, Osmaniye, Çukurova bölgelerinde yaşadığı düşünülen bir halk ozanımızdır. Aşık tarzı Türk halk edebiyatının önde gelen şairlerindendir. Gerçek adı ve hayatı hakkında kesin bilgiler yoktur arkadaşlar. O dönemleri düşün. 17. yüzyıl arkadaşlar. 17. yüzyıl, 1600'lü yıllar böyle hani teknoloji vesaire de yok. Bu adamlar saray çevresinde de yaşamamışlar. Toroslar'da yaşamış bu adam. Düşünsenize yani o dönemin Toroslarını düşünün. Kayda alınmış bir şeyi de yok. O yüzden gerçek hayatı hakkında, gerçek adı hakkında çok da bilgiye sahip değiliz. Ama şiirleri günümüze ulaşmış. Çünkü Cönk adı verilen halk edebiyatında şöyle çizeyim. Cönk adı verilen şiir defterleri vardı arkadaşlar. Şiir defterleri. İşte bu şiir defterlerinde arkadaşlar ne yapıyoruz? Karacaoğlan'ın şiirlerine ulaşıyoruz. Şiirleri Ve halk arasında söylene gelen anlatılar onun 17. yüzyılda Çukurova ve Toroslar'daki Türkmen aşiretleri arasında yaşadığını ortaya koymaktadır. Şiirlerinde sıla özlemi, aşk, tabiat, ayrılık, ölüm ve gurbet temalarını işlemiştir. Koşmalarında duygu ve düşüncelerini içten ve özgün bir anlatımla dile getirmiştir. Kim bu amcamız? Karacaoğlan arkadaşlar. 17. yüzyılın şairi, aşık edebiyatında en güçlü ismi. Bunu unutmayın. Şimdi gelmiş koşmayı anlatmış bize. Arkadaşlar bakın koşma neymiş? Halk şairlerinin kendilerine özgü bir ezgiyle söyledikleri şiirler. Duyguların etkili ve coşkun bir şey anlatımla dile getirildiği koşmalarda genellikle aşk, tabiat, ölüm gibi temalar işlenir. Arkadaşlar bakın koşmaların hece ölçüsü 11'dir. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şimdi burada niye 12 çıktı? Diğerini sayacağız, anlatacağım size. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Hocam şöyle ki 17. yüzyıl yani 1600 yılların Türkçesini zaten ünitemiz içerisinde de var, temamız içerisinde de var. Sözcükler anlam değişmesine veya yapı değişmesine uğruyorlar. İşte burada eğisin derken eski Türkçe'de bu edgü olduğu için bakın burada bir tane ne oluyor? Ne oluyor? Hece düşmesi meydana geliyor. Hece artırımı meydana geliyor. O yüzden burası 12 çıktı. Hani şiirin orijinaline baktığında arkadaşlar 11'li çıkacaktır. O yüzden günümüz Türkçesiyle bakın sınavda mesela size ne verecekler? Hem günümüz Türkçesini verecekler hem de eski Türkçeyi verecekler. Misal. Veya işte soru kitaplarında hem günümüz Türkçesini verecekler hem eski Türkçe örneğiyle verecekler. Siz eski Türkçedeki heceleri sayacaksınız. Anlaştık mı? Çünkü çevirirken hece artırımına gidebiliyor. Hece düşmesine gidebiliyor sözcükler. Bilginiz olsun. Bak burası 12 çıktı, burası 11'li çıktı. Ama koşmanın hece sayısı ne hocam? 11'li hece ölçüsü. Anlaştık mı? Peki gelin beraber şu koşmanın bir şekil özelliklerine girelim arkadaşlar. Hocam 11'li hece ölçüsü kullanılır. Her dizede aynı sayıda hece bulunarak ritim sağlanır. Zaten 11'li hece ölçüsü dedik ya, her dizede 11 tane hece olacaktır. Dizelerin sonundaki ses benzerlikleri şiire melodi kazandırır. Hocam bu ses benzerlikleri dedikleri şey ne oluyor biliyor musun? Kafiye ve redif dediğimiz şeyler oluyor arkadaşlar ki bunu da yine temamıza eklemişler. Biz de işleyeceğiz inşallah arkadaşlar. Koşmalarda genellikle A, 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 B, C, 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 B, D, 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 B şeklinde kafiyelenmeler olur. Biz bu kafiyelenmelere ne diyoruz arkadaşlar? Düz kafiye adını veriyoruz, tamam mı? Düz kafiye. Bu şekilde bir kafiyeleniş meydana geliyor. Her biri 4 mısradan oluşan dörtlükler düzenli yapı sağlar. Dörder mısradan oluşan dörtlüklerle yazılıyor. Her dörtlüğün sonunda tekrarlanan dizeler varsa bakın koşmada kullanılmaz çok. Arkadaşlar koşmada fazlaca kullanılmaz. Eğer tekrarlanan bir dize varsa biz bu dizeye ne ad veriyoruz? Ahenk katar. Bu tekrarlanan dizeye ne ad veriyoruz arkadaşlar? Eks bilgilerden çağırabilen var mı? İşteyim onları. Hocam tekrarlanan dizeye bravo size. Kavuştak İlk defa duyanlar o ne la demesin, tanıdık bir ismini de yazayım buraya size. Arkadaşlar nakarat adı veriliyor. Anlaştık mı? Peki bakalım. Hocam şu örnek sorumuzu da çözelim. Videomuza şimdilik ara verelim. Diğer videomuzda devam edelim. Hangisi şiirin diline ait bir özellik değildir? Ben geri mi gittim arkadaşlar? Soruyu tekrar etmişiz arkadaşlar. Problem yok. Pardon. Soruyu tekrar etmişiz.